Herkese yepyeni bir PUBG Mobile sezonundan merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'da 18. sezonun Royale Pass'ını açacağız, inceleyeceğiz, ödüllerimize bakacağız. Ondan sonra işte aldığımız setleri falan inceleyeceğiz. Güzel bir video olacak umarım. Geçen sezon yaptığımız gibi. O zaman şu şekilde ilk başta Royale Pass'ımızı bir alalım. Ben daha önceden girdim buraya. Yani ödüllere bakmak için dayanamadım. Güzel ödüller var. Şimdi alalım bakalım. 600 UC'lik bu şekilde alıyorum. Ve seyir cihazımız geldi. Güzel. Al bakalım. Tamam. Tamam. Evet. Hayır. Ben o seti almayacaktım ki. Ben bunu alacaktım ya. Bu neymiş? Evet, neymiş? Orası gelince oraya basmayacakmışız. Neyse, gelen desenlerimize falan bakalım. Kıyafetimiz. Bu Carlo'ya pek yakışacağını düşünmüyorum. Onun için şuradan bir değiştirelim. Benim burada şunu bir kullanalım. Yani diğer desen, diğer set olsa gerçekten daha güzel olurmuştu. Yani baksanıza. Ya gittim bunu aldım, inanamıyorum ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Aug desenimize bakalım. Evet, aug. Evet, güzel bir desen geldi. Aug deseni aldık. Şimdi gezelim. Evet, bir tane çanta süsü geliyor. Güzel bir gitar şeklinde. Dans veriyor. Bu Royal Pass açmayanlar için. Bu TikTok dansı değil miydi ya? Bir tane çerçeve. Ödüllerimizi inceleyelim. Çanta deseni yani pek fazla hoşuma gittiğini söyleyemem ama güzel bir desen. Evet, bir dans daha var burada. Değişik bir dans. Uçak deseni evet benim hoşuma gitti. Güzel bir uçak deseni. İşte paraşüt de ya idare eder. Çok fazla güzel diyemem ama. Burada avatar veriyor. VSS deseni gerçekten hoşuma gitti. Bir tane set vardı, dur. Evet. Burada iki set seçme hakkımız var. Bu sezon birazcık böyle bir şey yapmışlar. Yeşilde seçebiliyorsunuz. Bunu da ben bunu seçeceğim. 50'ye geldiğimiz zaman bakalım. Normalde 50'de silah deseni veriyordu. Silah desenini ilerletmişler. Kask deseni var. Kar 98 veriyor galiba. Aynen. 80'e atmışlar. Güzel bir Kar 98 deseni veriyor. Burada yine bir dans efekti veriyor, çok değişik. Böyle keman çalıyormuş gibi. Aynı. Burada saç geliyor. Kullanılabilir yani bunlar bence. Gözlük mözlük. Çok fazla iyi olmasa da evet. Set. Bunu izleyelim. Ne oldu lan? Evet, bir bug'a girdi. Bir daha geçeceğim oraya. En başa falan attı. Sis bombası da veriyormuş bu arada. Bir daha tıklayalım. Evet. Evet, şimdi düzeldi.
Evet, gayet güzel bir set diyelim, akort seti. Yani güzel. Bir tane sis bombası vardı, o nerede? Onu da bulalım. Ondan sonra sezon ödüllerimize bakalım. Evet, sis. Sis bombası da güzel yani, ne kadar kullanılır bilmem ama güzel, hiç yoktan iyidir. Evet, şimdi şuradan sezonumuza bakalım. Sezonda böyle bir kıyafet veriyor. Böyle bir maske. Evet, DP desen, evet. Benim bu sezon en çok hoşuma giden, son böyle 4-5 sezondur en çok hoşuma giden bu desen oldu. Yani bence güzel bir desen. Çünkü DP desen olmayanlar için gayet başarılı bir desen olmuş da yani bunlar. Ha, bu da güzel aslında da ben Carlo kullanıyorum ya. Ödüllerimizi inceledik. O zaman şöyle yeni desenimizde, yeni aug deseniyle ve yeni, hatta direkt ben yeni kıyafetimizle de güzel bir maç atalım. Tamamdır. Bununla değil. Şu. Her şeyimizi giyelim. Güzel bir arena maçı atalım. Her sezon olduğu gibi. Evet, o zaman güzel bir arena maçı atalım. Şöyle. Evet, millet başlamış bile, ben biraz rakiplerin oyununu bozdum gibi oldu ama
Expired!
Ya veriyor veriyor.
hakkınızı
Vallahi kardeş, ben jiroskopla oynadığım için doğru düzgün kar vuramıyorum.
Tamam tamam. Anladım. Jiroskopla oynuyorsun. Hop, hayır. Adamlar içimizden geçiyor.
Reloading!
Yani desenler güzel, setler de güzel bu sezon. İki kişi var burada.
Clear!
Aldım. Seni de alacağım.
Cover me!
Bekle. Yatma yere adamım. Yatma. Lan çaldı mı? Allah seni.
Reloading! Killed!
Gelme.
Nice shot!
Yerinde müdahaleyle.
Target down!
Şöyle yapalım. Allah, mermi bitti. Hocam mermi bitti. Canlı bomba. Bomba alınmıyor ya. Şöyle sallayalım. M24'ü ver. Hayır. Ver şunu ver. Abi neden vermiyorsun? F tuşu çalışmıyor ki, nasıl versin değil mi?
The red team is in the lead. Dead! Cover me!
Yani aug deseni benim hoşuma gitti.
Target down!
Bak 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 bak.
Enemy down!
Oy be, Rolex. Yani bu sezonun Royal Pass'ı da fena değil. Daha güzel şeyler getirebilirdi. Mesela aug deseni yerine M4 desenidir falan filan.
Reloading!
Yani gelebilirdi bence. Ama getirmemişler.
Kill! Cover me!
Ya beklerdik en azından bu sezon şöyle bir M762'dir. Ondan sonra M416'dır.
Nice shot!
Vurma. Ya sen. Allah, kaç kişisiniz?
Sayamadım vallahi billahi.
Kaç sezondur getirmediler M416 vesaire. Ha, olabilir miydi? Olabilirdi tabii. Neden olmaz?
Reloading!
Hem de alıcısı da daha çok artardı yani. Çünkü kimse de o tarz silahların deseni olmadığı için. Çok yani.
Target down!
Nadir.
Cover me!
Abi konuşamıyorum, ne oldu ya?
No mercy!
Yani o iki taarruz silahının da deseni çok kişi az olduğu için getirebilirlerdi.
Kill! Enemy down!
Kaç kişi aldım ya?
Great! You're about to win!
Bu sezonda gerçekten hoşuma gitti. Bakalım 19. sezon nasıl olacak? 2 ay sonra yeni bir videoyla sizlerle olacağım.
Killing spree for the blue team!
Ben neden kill alamıyorum?
Blue team victory!
Nokta. YouTube ayrıklara abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım dostlar. Destek çıkalım. Evet arkadaşlar, 18. sezonun Royal Pass'ını da bu şekilde incelemiş ve açmış olduk. Umarım güzel bir video olmuştur, beğenmişsinizdir. Arena maçıyla da videomuzu süsledik. Yanlış da olsa da bir set aldık. Yani istemediğimiz bir set olsa da aldık. Sağlık olsun diyoruz. 19. sezonda umarım daha güzel setler, daha güzel silahlar gelecektir. Royal Pass'ımızı yüzleyip güzel setlerle, güzel silahlarla sizlerle video atmaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.